Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Oo, ne çok çiçek geldi öyle arkadaşlar. Bubbu ve arkadaşları ne yapıyordur sizce? Kimler okulunu özledi? Ay. Bakalım. Panda, baykuş ve timsah. Oo, baykuş yeniymiş. Diğerleri yeni değil mi? Panda. Pandanın son parçası. Geldi, bu da geldi. Biri bu olsun. Ay çok minnoşlar. Hani görebilir miyim ben de? İşte burada dans ediyor resmen. Çok güzel. Arkadaşlar biyoloji odasına da bakalım bir, bir dakika sadece. Hızlıca bakacağım. Merhaba minnoşlar. Dinozorumuz büyümüş mü? Ah, hemen büyür lütfen. Hasta mısın? <gasps> Oo, ateşi yüksek galiba zavallıcık. Sana buz torbası lazım. Bak iyi geldi, iyi geldi. Ne kadar mutlu oldu arkadaşlar. Ben şuradan şeye bakacağım. Ee, bakamıyor muyum? Başka hangi hayvanlar vardı merak ettim ya. Bakamıyorum galiba. Koalayı gönderelim mi? Al koala. Hadi git sen. Git git. Yeni hayvan gelsin. Hoşça kal. Bakın. Koalamızı zaten gördük. Yok. Yan tarafa geçelim. Buradan ne hediye kazanacağız acaba? Bilmiyorum ki. Ha, şundan var. Bundan da var. Bunlar kilitli mi? İşte bu da galiba dinozor. Ay bunu görmeyi çok istedim şu anda. Arkadaşlar çok istedim. Biraz da mikrop inceleyelim. Ay bu bunun arkadaşlarını da özledim ben ya. Heh. Bir de mıknatıs. Hop gelin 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 gelin. Mikroplara bakın arkadaşlar. Ellerinizi yıkamazsanız işte böyle mikroplar oluyor ellerinizde. Ya da yemeklerden sonra dişlerinizi fırçalamazsanız. Bilin bakalım ne oluyor? Bu mikroplar dişlerinizi çürütüyorlar. Ben asla onlara fırsat vermem. Kral oldu resmen, kral. Mikrop kral.
Arkadaşlar dev gibi dev. Son bir tane daha kral yapalım. Yeter. Ay geri küçüldü. Yakınlaştı yani aslında. İşte son mikrop kral. Güle güle kral. <laughs> Hadi Bubbu ve arkadaşlarını deney odasına çağıralım arkadaşlar. Deney odamız nerede? Burada. Deneyler yapmamız lazım burada. Gelin bakalım, gelin gelin gelin.
Meow, meow, meow.
Evet. O hayalet iksiri. İki kişiye hayalet iksiri. Bir tavşana, bir de Bubu'ya. Of, görünmez oldular. Gözlükleri havada kaldı arkadaşlar, görüyor musunuz? Sana deli bakış iksiri. Sana kaplumbağa. Sen de kaplumbağa ol. Yok, sen rengarenk ol. Alsana. Hı hı. Rengarenk. Duducuğum sana pırt iksiri düştü. Ay iğrenç. Sana da balık iksiri. Sana bebek iksiri. Kirpicik. Ay ne biçim pırtlar yapıyor. Sana da ateş iksiri panda. Ay arkadaşlar çok fena. Bakın kirpi de bebek olmuş. Ne minnoş. Hadi bir tane şu iksir bittiğine göre şundan yapabiliriz, hayalet iksirinden. Nerede? İşte burada tamamı. Ezdik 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 ezdik. Suyunu çıkarttık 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 arkadaşlar. Bunu da koku yaptık mı? Ne renk olacak acaba iksir? Beyaz renk galiba. Turuncu oldu şu anda. Kayna kayna kayna. Oo. Ne biçim ses. Ay çok korkunçsun. İyi arkadaşlar, iğrenç. Dudu sürekli pırt yapıyor. Kirpi çok şirin bir tek. Bubbu ve tavşan görünmüyorlar zaten. İyi, Bubu'ya doğru pırt yaptı. Bu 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 iğrenç.
Ay şunu iyileştirelim arkadaşlar. Resmen sürekli pırt yapıyor. Heh, düzeldi çok şükür. Al Bubu al sana da. Heh, gördünüz mü? Hadi hep beraber konsere. Nerede konser odamız? Müzik odamız. Bayılıyorum bu odaya. Oo, sahne de hazır. Hemen çağıralım minnoşları. Senin sesini çok beğenmiyorum yanlış anlamazsan. Dans ediyor. Bu bu dans etsin. Sana ne vereyim? Sana da gitar vereyim, olur mu? Dur. Ben de sahneye harika kalpler göndereyim. Bu parka çıkmak istiyormuş. Tamam mı Bubucum, çıkartacağım seni parka. Neden söylemiyorsun tavşan? Bu bu da sıra o zaman. Sesin güzelliğine bakın. Sahneye de parfüm. İyi yaşa tavşan. İyi yaşa. Galiba alerjisi var onun. Aa bakın tüyleri nasıl dökülüyor. Bakın penguenin de tüyleri öyle çünkü o da bir kuş. Ama pandanınki kıl gibi, kedi kılı gibi. Tavşan da öyle, bu bu da öyle, bu da öyle. Bununki ne? Pulları dökülüyor bunun. Senin dikenlerin vardır herhalde kirpicik. Ya çok eğlenceli. Hadi minnoşlar bahçeye. Bahçeye, bahçeye. Hmm, tahterevalli istiyordu bu bu. Arkadaşlar ne kadar çok yaban mersini var öyle. Aa kiraz olmuş. Bakın kiraz olmuş. Aa daha tam olmamış. Daha tam kıpkırmızı değil. Dur.
Kıpkırmızı oldu. Kabaklara bakın, sarı çilek. Arkadaşlar hepsi birbirinden güzel değil mi? Şu mavi çileği de şey yapalım. İksirle. Süper. Bu ne? O da şey değilmiş ya. Al sana mavi çilek. Senin tuvaletin mi var kuzucuk ya? Gir hadi gir. Of ne kadar zor yapıyor. Resmen patlama oldu tuvalette. Al tuvalet kağıdı al. He, iyice temizlen. Aferin. Ellerini yıkadın mı? Gel ellerini şurada yıkayalım gel. Gel yıka şurada ellerini hadi göreyim. Al. Yıka hadi. Yıka. Yıka. Aferin sana. Heh. Peçete de al kurula. Yere atmıyoruz. Nereye atıyoruz? Kağıt atıkların içine atıyoruz. Dişlerini de fırçalayalım. Tamam. Hadi gel geri parka gidelim arkadaşlarının yanına. Gel. Bak kabağa bak kabağa. İyice büyüdüler. Bakın arkadaşlar iki tane daha çıktı. Al.
Um.
Ay siz spor için mi bekliyorsunuz kuzucuklar? Sen de gel o zaman. Of ne kadar çok yemiş var burada. Her yer meyve dolmuş arkadaşlar. Of çok güzel spor yapıyorlar arkadaşlar ya. Bir tane de burada mavi çilek. Al sana al. Kiraz. Ya çekilsene panda kaysın. Çekilmiyor bir de arkadaşlar. Bak kirazın öbür çiçeği açmış ama olmadı. Yok bu da olmuyor. Demek ki bu kadar. Sen ne istedin? Ne istedin kuzucuk? Bundan mı? E hadi oynayalım o zaman. Bundan istedi arkadaşlar.
Hadi dolmadı mı daha? Hangisi en eksik? Bu tamam. Bu da tamamdır herhalde. Evet, hepsi tamamlandı. Tebrik ederim. Şundan hiç yok ki. Yumurta kabuğu yok. Yumurta kabuğu lazım bize. Hadi ama, hadi ama. Altınları toplasana. Altınlar tamam arkadaşlar. Yumurta kabukları eksik. O da tamam. Hepsini tamamladık. Hadi seni de arkadaşların yanına götürelim. Bugün fazla fazla okulda zaman geçirdik. Çok eğlenceliydi. Gel. Sıra sende. Bak nasıl oluyormuş aşağıda bekleyince. Kötü oluyormuş değil mi? Arkadaşlar bugün okulda çok eğlendik ve ben yeni meyvelerimize de bayıldım. Çok güzel meyvelerimiz var. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay minnoşlarım. İyi sporlar. Bubu dudu bay bay. Hoşça kalın. Gel sana şundan bir tane yedireyim.
Hı hı.